Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Berca. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda çarkımız var. Kocaman bir çarkımız. üç, altı, yedi, tam sekiz tane karakterimiz var arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Keyifleriniz nasıl? Ben bugün çok enerjiyim arkadaşlar. Vallahi hepsine gireceğiz. Bakalım acaba hangisi kötü, hangisi iyi? Karakterlerimize bakalım. Burada kötü Sonic var. Burada zaten Knuckles var. Knuckles zaten çok kötü arkadaşlar. Maşa ile koca ayı var. Aa, yanımda ne Maşa var ne kız bebek Sonic. <gasps> Yalnız kalmışım. Kimse yok yanımda. Neyse arkadaşlar, o zaman ilk Maşa'yı kurtarırız. Sonra penceredeki adam var. Mommy Long Legs var. Ve burada Tom'la Angela var. Ama Tom'la Angela da kötü arkadaşlar. Ve burada Rainbow. E, neydi bu arkadaşlar? Rainbow Friends miydi ya? Yorumlarda yazar mısınız lütfen? Ha? O ne be? Kim geldi? Ee, merhaba. Kim geldi? Birisi geldi arkadaşlar. Bir araba sesi duydum. Aa, burada da sandık varmış. Tamamdır. Bakalım bir de korkunç komşu var arkadaşlar. Siz olsaydınız ilk önce hangi karaktere girmek isterdiniz? Yorumlarda yazar mısınız lütfen? Ve de arkadaşlar sizlere bugün çok güzel bir sürprizim var. Bakın sizler için bir kalp yaptım. Kocaman bir kalp. Bu benim kocaman otuz binlik aileme gelsin arkadaşlar. otuz bin alıyoruz. Çok çok az kaldı. Facecam'li video da çekeceğiz. Bunun şifresi ne olabilir? iki, dört, beş, altı, yedi, üç, beş, yedi, dokuz, bir, iki, üç, dört. Aha, buldum işte. Haha, bu kadar kolay şifre koyamazsınız ki. Böyle kolay şifre koyarsanız ben de bulurum valla. Gerçi şu okları almama gerek yok arkadaşlar. Bu geldi mi arkadaşlar?
Aa!
Birisi beni öldürdü. Arkamdan dolanıp gelmiş ama kim göremedim. Burada da bir tane televizyonumuz var. Böyle V harfiyle bir film başlayacak herhalde. V ile adı. Ama Allah Allah, nasıl bir film olabilir ki? Neyse gidelim bakalım. Şimdi arkadaşlar tek başıma, bugün tek başımayım. Tek başıma çekeceğim. Bu kim be böyle? Ne yapıyorsun kardeş? Hop, dur dur dur. Ya çiçekleri kıracaksın. Ne yapıyorsun kardeşim? Dursana. Allah Allah.
Hoppala cumbala. Ben geldim, selamun aleyküm. Nasılsın Berca ablacığım? Aşkım kuşkum nasılsın bakalım?
Aa, hayır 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 hayır. Of ya, kız bebek Sonic senin yüzünden öldüm hep. Öyle mi gelinir ya? Demire takıldım senin yüzünden.
Ana! Of ya.
<laughs> Arkadaşlar kız bebek Sonic portala girdi herhalde. Neyse arkadaşlar şimdi atacağım bakalım. Kız bebek Sonic de geldi. Yalnız başıma kalmadım. Şimdi ilk önce hangi karakterimiz çıkacak? Bakalım bakalım. Hoppala hoppala hoppa. Kime geldi? <gasps> Kocayla Maşa'ya geldi. Aa, gelmemiş ya. Hayır ya. Sıyırmış arkadaşlar. Getirememişim valla. Kız bebek Sonic ne yapıyorsun?
Berca abla atçılığa başladım, çiftçiliğe başladım valla bak şimdi. Oo. Oy pokum çıktı galiba.
<laughs> <laughs> Altına mı yaptın sen kız bebek sonic?
Galiba altıma yaptım Berca abla, pardon ya.
Tamam hadi bakalım. Çarka şimdi tekrardan atacağım arkadaşlar. Hoppala hoppala hoppala. Kime geldi? <gasps> Bu sefer geldi. Vallahi geldi arkadaşlar. Koca ile Maşa'ya geldi. Hadi bakalım hangi renkmiş? Pembe arkadaşlar. Pembe pembe. Burada işte. Hadi bakalım kız bebek sonic. Ben koca ile Maşa'ya gidiyorum. Gelmek ister misin?
Geliyorum Berca abla. Hadi bakalım gidelim. Hoppala cumbala.
Hadi bakalım. Hoppa. Hop. Ha, geldik bakalım. Burası da ne böyle? Kız bebek sonic. Kız bebek sonic. Ha, kız bebek sonic gelememiş galiba arkadaşlar. Heh, kız bebek sonic gelmişsin valla. Tamamdır. Şurada bir tuş vardı kız bebek sonic. Şuna bassam mı acaba?
Bakalım başarım Berca abla. Hoppala. Anam! Oy tövbe bismillah ya. Ne oluyor Berca abla?
Bilmiyorum kız bebek sonic. Ben de korktum bir anda. Öyle basılır mı bir anda? Bakayım ne oluyor? Ha, tuzak varmış. Geç geç şuradan. Geç geç kız bebek sonic. Kafamıza düşmeden gel, zehirleneceğiz sonra. Of ya. Bak zehirlendim hep senin yüzünden.
Ay göbüşüm.
<laughs> Kız bebek sonic ya. Hadi şöyle gidelim bakalım. Ya burası ne böyle ya? Labirent gibi ama. Allah Allah, hastane yatağı var burada da. Şöyle gidelim bakalım. Geç bakalım kız bebek sonic.
Berca abla. Maşa. Maşa. Ne yaptın Maşa'ya? Ne yaptın sen Maşa'ya?
<laughs> İşte maşayı elime geçirdim.
Ne? Nasıl ya? Al bakalım sana. Oha, bir anda yok oldu. Kız bebek sonic ya. Ne yapacağız? Maşa, Maşa iyi misin?
Berca abla lütfen beni kurtarın. Bacağım çok ağrıyor.
Kız bebek sonic iyileştirsene Maşa'yı ya. Baksana ne yapmış kocayı. Bir şeyler yapmış. Bacağım ağrıyor diyor. Çabuk iyileştir kız bebek sonic.
Hemencik geldi kız bebek şunu hemşire hanım. Hoppala cumbala. Hemencik Berca abla. İki saniye gözlerini kapat, bir tane iğne yapacağım Maşa'ya.
Tamam yap bakalım. Ne yapmış olabilir ki kocayı ya? Arkadaşlar sizler de yorumlarda yazar mısınız? Kocayı ne yapmış olabilir Maşa'ya? Acaba Maşa iyileşecek mi ya? Lütfen iyileşsin Maşa. Ben Maşa'yı çok seviyorum. Kız bebek sonic bir şey oldu mu? İyileştin Maşa.
He iyileşti Berca abla, büyütecek bir şey yok ki.
Nasıl? Ya sandalyeye koymuşsun kızı. Hani nasıl iyileşti?
İyileşti Berca abla. İki saniye bir şey kalmamış bak hoppala. <laughs> Hemen nasıl geliyor bana çakal bu çakal numara yapıyor numara.
<laughs> Tamam kız bebek sonic. Hadi bakalım arkadaşlar. Dönelim bakalım. Şimdi geçelim diğer çarktaki karakterlerimize. Hop. Heh, geldik kız bebek sonic. Tamamdır kız bebek sonic. Eyvah. Heh, gelmişsiniz. Tamamdır. Maşa nerede kız bebek sonic?
Geldi geldi Berca abla. Maşa'yı ben hemencik getiriyorum. Şurada bir yere sokmuştum ama onu.
<laughs> Ya kız bebek sonic nereye soktun Maşa'yı? Hadi gel sana atacağım kız bebek sonic. Gel gel. Sıra sende, daha demin ben attım zaten.
Aa tamam. Aha işte at bakalım Berca abla.
Dur bir dakika. Şurada bekle de atayım. Şöyle bunu atacağım. Bir de birkaç tane ok atayım. Şöyle yeter sana zaten. Adam olana çok bile.
He, şimdi hocam bak bakalım. Şimdi etrafına bak Berca abla.
Aa, çok korkunç. Kız bebek sonic yapma. Vallahi korkuyorum. Yapma yapma.
<laughs> Vallahi Berca abla.
Nasıl korkuyorsun ama?
Ya kız bebek sonic yapma ya. Vallahi korkuyorum, yapma yapma.
Hoppala. <laughs> Çok komik Berca abla. Hadi bakalım çark ne taraftaydı? He, çarkımı açıyorum şimdi.
Ya kız bebek sonic hiçbir şey göremiyorum ki ya. Şu gözlerimi aç ya. Allah'ım Allah'ım inşallah görürüm. Allah'ım gözlerimi aydınlatsan benim yarabbim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam değil Berca abla. Aldım bakalım o karanlığı gözünü.
Tamam çok teşekkürler kız bebek sonic. Bu yeri de düzelteceksin bak. Yerin parasını sen ödemiyorsun. Devlet ödüyor bunun parasını.
He tamam Berca abla. Kemim işim ben devlet yolu yaptı ya.
Ya bak kız bebek sonic ya. Hadi at da bakalım. Şu pe- penceredeki adama mı geldi?
Evet Berca abla penceredeki adama geldi ama boş ver ya onu saymasak olur mu?
Hayır olmaz, haksızlık yapmış oluruz. Arkadaşlar mecbur penceredeki adama gireceğiz. İnşallah orada bizi yemez penceredeki adam. Ben ondan korkuyorum, vallahi korkuyorum arkadaşlar. Hadi girelim bakalım. Hop hop. Ha, tamam geldik kız bebek sonic. Burası ne böyle ya? Çok karanlık. Eyvah. Kız bebek sonic neredesin?
Ana! Berca abla tut beni tut beni. Ay Berca abla ay ay ay. Oh tamam. Aa! Eee! Ya ne oluyor lan?
<laughs> Kız bebek sonic yavaş yavaş öyle önden önden gidersen ne oluyor ne oluyor dersin. Ne taraftan gideceğiz acaba? Ya yine aynı yola çıktım ya. Kandırmacaymış ilk yol arkadaşlar. Şöyle ortadan geçmiş gibi olduk. Burası da kandırmaca. Gördüm valla. Buradan da böyle gidelim. Bakalım, ay tövbe bismillah. Buradan gideceğiz galiba arkadaşlar. Buradan hayır. Hayır hayır git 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 git. Git pislik şey. Git. Oh tamamdır arkadaşlar. Buradan ya of. Bu nasıl parkur ya? Beynim yandı. Şimdi bu taraftan geçeceğim. Buradan böyle.
Ana! Berca abla ayağım gidiyor. Üf, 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 üf. Ayağım canım ayağım ya. Çok seviyorum ben küçük minnak ayağım. otuz altı buçuk ayağım.
Kız bebek sonic ya. Vallahi alemsin. otuz altı buçuk mu giyiyorsun sen?
He Berca abla otuz altı buçuk giyiyorum.
He, tamam kız bebek sonic. Şöyle gidelim bakalım. Ya kız bebek sonic ya. Ya bu parkurun devamı nerede? Ya labirentin labirentin. Yapamıyorum ben. Nereden girsem gidemiyorum.
Gel Berca abla gel bu taraftanmış. Ben buldum valla ayağım ayağımı sıkıştıra sıkıştıra buldum valla. Bu taraftan böyle gideceğiz, bu taraftan böyle gideceğiz.
Ya kız bebek sonic kaybettim seni ya. Bakayım bir dakika. Ay. Aa, hayır hayır hayır. Of, bayağı bir canım gitti ya. Kız bebek sonic neredesin? Şuradan şöyle geçeceğim. Tamamdır. Ölmemem lazım. Ya yine aynı yola çıktım ya. Of ya. Ya yeter. Kız bebek sonic ne taraftan gideceğim? Bulamıyorum bir türlü ya. Buradan böyle. Tamamdır. Buradan bu tarafa. Buradan bu tarafa. Ya buradan ne tarafa gideceğim peki? Ha, bu taraftanmış. Tamam kız bebek sonic kırma kırma geldim buldum.
<laughs> Berca abla ben de var ya kırdım şarlat gelebilir şimdi.
Teşekkür ederim kız bebek sonic. Geç bakalım bu taraftan mıymış?
<laughs>
Eyvah! Patlatacak galiba kız bebek sonic. T N T'leri al kaç. T N T'leri al kaç. Kız bebek sonic, hatta biz onu patlatalım. Sen bize tuzak kurarsın ha, burayı mı patlatacaktın? Al bakalım. Kız bebek sonic kaç kaç, sen içeride kaldın. Patlat kaç burayı. Patlat bakalım, görsün o gününü. Al bakalım sana. Hadi bakalım kız bebek sonic, patlat onu, göster gücünü.
<laughs> Benden kurtuluşunuz yok.
Ha, sen çok biliyorsun. Geldik bakalım arkadaşlar. Vallahi penceredeki adamı patlattık. Bugün penceredeki adama <laughs> biz yaptık vallahi tuzağı. Hadi bakalım kız bebek sonic, teşekkür ederim yay için. Şöyle atalım bakalım arkadaşlar. Hangi karakter gelecek? Daha bir sürü karakterimiz var. Atıyorum bakalım. Hoppala. Ya kız bebek sonic bak senin yüzünden boşluğa gitti.
<laughs> Berca abla. Vallahi atamadın ya. <laughs> Al bakalım sana. Büyük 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 büyük.
Ya kız bebek sonic şımarma hemen ya. Al bakayım senin kafaya. Hoppala.
Ana tamam tamam atma Berca abla.
Tamam hadi bakalım şimdi atıyorum. Kim gelecek kim gelecek? Hoppala. Kime geldi? <gasps> Rainbow'a gelmiş. Rainbow Friends'e gelmiş kız bebek sonic bak.
Ana şayda hadi Berca abla hoppala.
<laughs> Arkadaşlar hadi bakalım bizler de atlıyoruz. Arkadaşlar biz Rainbow'a giderken aa, ya kız bebek sonic ya öldüm. Birisi ittirdi sanki beni buraya girerken.
<laughs> Berca abla ne saçmalıyorsun ya? Allah Allah.
Arkadaşlar tam da şey diyordum. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Vallahi elli kemde facecam'li video çekeceğim. Hem de Enes Arslan'la birlikte çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Bir an önce elli bin abone olalım o yüzden. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kız bebek sonic bu arada burası neresi böyle?
Berca abla duvara bak. Duvarda yazıyor ki söylediğin oyuncakları bul ve yerleştir.
Ee, nasıl söyleyecek? Kim söyleyecek bize oyuncakları?
Oho, merhaba, hoş geldiniz. Oyuncakları ben söyleyeceğim.
Ee, kim konuşuyor kız bebek sonic, gördün mü?
Hayır Berca abla görmedim. Evet, bana göremezsiniz. Ben gizli bir yerdeyim. Eğer benim söylediğim oyuncakları on saniye içinde yerlere yerleştirirseniz ben size çok güzel bir ödül vereceğim.
Allah Allah. Tamam söyle bakalım. Neredeysen göremiyoruz seni ama siz siz bizi görebiliyor musunuz acaba?
Evet, ben sizi görebiliyorum. Hadi bakalım on saniyeniz başlıyor. Birincisi unicorn, ikincisi dinozor, üçüncüsü tavşan, dördüncüsü iskelet.
Tamamdır. on saniyemiz başlıyormuş. Ee, dinozoru aldım ben kız bebek sonic. Ee, neydi? Tavşan tavşan. Tavşan nerede? Tavşan nerede? Tavşan kız bebek sonic.
Berca abla tavşan. He tamam değil. Bunu da al, bunu da al. Tamamdır Berca abla oluyor galiba.
Kız bebek sonic emin misin?
Evet, son beş saniyeniz kaldı. Dört.
Kız bebek sonic çabuk çabuk. Ee, dinozor var bende. Dinozoru koyacağım şöyle bakalım. Hmm, bakayım şöyle. Ya dinozoru nasıl koyacağım ben buraya kız bebek sonic? Ya nereye gitti dinozor? Ya bir yere koydum ama gitti dinozor. Eyvah. Of ya. Ah, iyice karıştı kız bebek sonic ya. Ne yapacağız? Nereye gitti dinozor?
Berca abla ya bilmiyorum ki. Nereye gitti dinozor? He tamam tamam bendeymiş. Hemen koyayım dinozor da şuraya.
Tamam ben de şuraya tavşanı koyacağım. Acaba tavşan hangisi ki? Bu mu? Yo. Ya kız bebek Bulamadık oyuncakları.
Pardon, ben size yanlış söylemişim galiba. Yerlerine koyamıyorsunuz, yanlış olmuş. Ee, ön taraflarına koysanız da olur.
Tamam, ön taraflarına koyalım. Kız bebek sonic dinozoru, tavşanı şuraya koysak olur herhalde. Bu tavşan galiba, yani bana tavşan gibi geldi. Unicorn, unicorn. Unicorn demişti. Unicorn'u koyalım. Hmm, dinozor vardı. Dinozor sende mi kız bebek sonic? Dinozor bir de he, tavşan bu. Dinozor nerede kız bebek sonic? Bu tavşan değil. Bir dakika ya, başka ne demişti ki? Eyvah, ne demişti? Dinozor dedi, tavşan dedi.
Son dört saniyeniz. Üç.
Kız bebek sonic son üç saniye kaldı. Bu ne kız bebek sonic? Böyle bir şey söylemedi ki.
Ya bize mi böyle bir şey söylemişti sanki? Mavi bu kalemun dedi.
Ya mavi bu kalemin ne alaka kız bebek sonic? Öyle bir şey demedi bir kere. Unicorn var, tavşan var. Ha, iskelet var. Tamam tamam, iskelet, tavşan olacak. Bir tane daha bir şey vardı ya. Ya son bir tane daha söylemiştin ama tekrardan sayar mısın oyuncakları?
Tamamdır. Oyuncaklar değişti. Son şansınız bu. Tavşan, iskelet, unicorn ve de dinozor.
Tavşan, iskelet, unicorn, dinozor. Şimdi tavşan burada, unicorn burada, iskelet ve dinozor. Ha, bu dinozor yaptın sen bunu. Hayır olmaz. Bir dakika. Tavşan, iskelet. Şurası iskelet olacak kız bebek sonic. İskelet vardı şurada bir yerde. Bakayım iskelet, iskelet. Ha, iskelet burada. Tamamdır. Tavşanı buraya koyacağız. Çekil kız bebek sonic. Süremiz bitecek. Şuraya tavşanı koyacağım şimdi. Dinozoru da buraya koyacağız. Kız bebek sonic, dinozoru da buraya koysana.
Geldim Beyci abla, geldim. Dinozoru da koydum. Tamamdır. Bitti amca, bitti bitti. Oho, tam da süreniz bitmişti. Vallahi son sıfır saniyede kazandınız. Şimdi size ödülünüzü vereceğim. Ama ilk önce gözlerinizi kapatmanız lazım.
Tamamdır, gözlerimizi kapıyoruz bakalım. Hadi kız bebek sonic. üç, iki, bir. Kapadım ben.
Tamamdır, gözlerinizi açabilirsiniz.
Ha, bu ne be böyle? Aa, Rainbow Friends. Merhaba, hoş geldin.
Oo, işte bendim bu. Size şaka yaptım.
Ya nasıl? Hediyemiz yok mu? Onca şey boşuna mı yaptık?
Ee, birazcık öyle oldu. Özür dilerim ama olsun, ben size sürpriz oldum işte.
Tamam ya, neyse, güzel hediyeymiş. <laughs> İyi bakalım. Çok da ilk defa görüyorum. Çok da güzel bir şeymiş. Neyse arkadaşlar, bizi yemeden şöyle kaçalım, ağzını salyasak ya. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok cici bakın. Hoşçakalın, dikkat edin ve bay bay.